Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft o seriye devam edeceğiz. Kendimize ev yapacağız. Köyde yaşamaktan sıkıldım. Köyde yapacak iş bulamıyorum. <coughs> Dur bir de şuna tıklayayım. Silmeyeceğim arkadaşlar marketi. Bir dakika arkadaşlar, şuna. Neyse. Market. Marketin yanına bir de e, futbol sahası yapacağım. Birazcık büyük olacak. Yani küçük diyelim. Melih oyunlara gidelim. <coughs> Arkadaşlar, her şeyimizi üstümüze alacağız. Yani her şeyi demeyeyim. İşe yarayacak her şeyi. Yok, elma, elma işe yaramaz. Nasıl olsa. Bir altmış dörtlük daha kömür alalım. <coughs> iki altmış dört. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Şunu da. Hepsi işimize yarayacak ilerleyen günlerde. <coughs> Al şunları. Evet arkadaşlar. Evimizden ayrılacağız. Burada çok gün geçirdik. Bir hafta burada yaşadık. Bir hafta ama gerçek hayatta bir hafta. <coughs> Demirlerimi alacağım. Şu, bir de şu kazmayı alayım. Uzaklara yapacağız evimizi. Üzgünüm arkadaşlar. Ayrılıyoruz. Üstüm dondur. Arkadaşlar bunları atacağım. Şu sandalyem. İşe yaramayacak şeyleri atayım.
Ben bunları aldıydım. <coughs> Arkadaşlar. Şunu alayım. Şurada ne var? Arkadaşlar evden ayrılacağız. Arkadaşlar mecbur böyle yapacağız. <coughs> Kapıya gerek yok. Şunları pişiririm sonra ben. Arkadaşlar sandık doldu. Bu kadar düşünün. <coughs> Gidiyoruz. Yatağımızı almayı unutmayacağız. Yatalım ilk önce ama. Arkadaşlar evden ayrılıyoruz. Ama olsun. Güzel olacak. Daha güzel olur. Görüşürüz. Gidiyorum. Elveda. <coughs> Şuraya yemeklerimi alayım. Buramıza kuracağız evimizi. Yolda giderken daha ağaç toplamamıza gerek yok. elli yedi tane ağacımız var. <coughs> Odun. Bayağı bir çıkar ondan. Gidiyoruz.
Üzgünüm. Üzgünüm. Siz istemeseniz de gidiyoruz. Ya biraz üzüntülü konuştum ama olsun, yedi gidiyoruz. Şimdi gerçek yaşam başlıyor. Gerçek yaşamı yaptık ama köy bulduk. Kendimize ev yapmadık. <coughs> Kendimiz yapacağız şimdi. Bir önceki videoda böyle ee, konuşuyordum falan. Her şey geç kalıyordu. Şimdi ise bu videoda çok iyi oluyor. Anlamıyorum. Arkadaşlar buraya yapabiliriz evimizi. Çok güzel bir alan. Arkadaşlar odun yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Bir dakika. Evet arkadaşlar döndüm. Babaannem girdi. <coughs> Karanlık bir İzmit gecesi. Karanlık sisli bir İzmit gecesi. Arkadaşlar şarkıyla alakam yoktur ama bu Galatasaray Marşı. <coughs> Onu bilirim.
üç. Şuraya iki tane kapı koyarız. dokuz dakika olmuş hemen. Çoğunluğunu zaten şeyde zaman kaybettik. Arkadaşlar, video dışında ben çimenleri koparttım sadece. <coughs> Ve yeri de kazarım. Yani arkadaşlar, artık köyü göremezsiniz bence.
Hadi lan dandik hadi.
Arkadaşlar, çatlak dedem girdi. Çatlağın tekidir. on dört dakika olsun. Videoda videoyu durduracağım. Ama tam on dört dakika değil. <coughs> on dört otuzda falan. <coughs> Bugün evde yatmayacağım için böyle. Çünkü annem köyde. Ben evdeyim. Dedem de. İkide bir giriyorlar. Gördünüz. Babaannem girdi. Üstüne de dedem girdi. Yani köyden ayrılmak kötü olsa da ayrılacaktık eninde sonunda zaten. <coughs> Odun sıkıntımız yok bence. Elmas baltamız var. Yani güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı dolduralım. <coughs> Arkadaşlar, şunu daire yapabilsem küpü çok güzel olacak da. Market marketi yaparken çoğu videomda facecam yoktu. Çünkü ablam vardı. Ama öz ablam değil. <coughs> Kuzenim.
Ama taşınmak iyi oldu bence. Bence iyi. Sizce bilmem. Arkadaşlarınıza önerin videolarımı. Lütfen. <coughs> Kır. Ya niye ikide bir eğilip duruyorsun? Hem bu niye bu kadar küçük kullanma yeri ya? Bu kadar mı ya? Eskiden şuraya kadar falan çıkıyordu. Kürek yapmıyorum. Maden, madene inmeyeceğiz. Ben köye giderim. Demirleri falan alırım. Ar- arada. Ama evi kaybederim. Köyün nerede olduğunu da unuttum. Ha şurada. Şurada. Bakın benim yaptığım direkt gözüküyor. <coughs> Arkadaşlar yaratıkları açayım. Açmamıştım. Açmamıştım çünkü o marketi yaparken başıma sıkıntı olmasınlar diye yapmamıştım. Stadı da yapacağız. Stat güzel olacak. Arkadaşlar ben şurayı bir kırayım. Videoyu bitireyim. Arkadaşlar çok lag var. Evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.